Merhaba, ben Caner Özeroğlu. Ankara Tıp Öğrencileri Birliği Proje ve Girişimler Destek Birimi Yerel Direktörüyüm. Bugün beraber proje ve girişimler hakkında konuşacağız. Ee, öncelikle kendimi tanıtmam gerekirse otuz Mart iki bin bir Ankara doğumluyum. Ankara Tıp Öğrencileri Birliği on dokuz yirmi dönemi İnsan Hakları ve Barış Asistanlığı yaptım. yirmi yirmi bir döneminde ise Proje ve Girişimler Yerel Direktörüyüm. Proje ve girişimler tam olarak ne? Türk Tıp Öğrencileri Birliği'nin sosyal sorumluluk projelerini, bilimsel projelerini, kalite gelişimini organize eden destek birimi. Peki biz yerelde ne yapıyoruz? Proje kavramını ve Türk Tıp Öğrencileri Birliği tarafından desteklenmiş projeleri yaratıcının ön planda olduğu çeşitli etkinliklerle adapte etmeye çalışıyoruz fakültemize. Desteklenmiş projeleri daha ayrıntılı olarak anlatmam gerekirse ilk proje İki Elin Sesi projesi, sa- sağır ve işitme engelli bireylerin sağlık erişimini toplumdaki diğer bireylerle eşit olmaları konusunda e, toplum bilincini uyandırmaya çalışan bir proje. Ayrıca Çocuk İhmali ve İstismarı projesi, çocukların istismar ve ihmalini içeren kötü muameleye maruz kalanları hakkında çalışmalar yapan ve bu konu hakkında data toplayan bir proje. Sağlığa Adım At projesi toplumun obeziteyle mücadelesi konusunda bilgi düzeyini arttırmak, yeterli ve dengeli beslenme ve düzenli fiziksel aktivite alışkanlığı kazanmasını teşvik etmek olan bir proje. Sağlık turnesi ise ülkemizin temel sağlık hizmetlerinden dezavantajlı bölgeleri tespit ederek tespit edilen yerlerde tem-, halkın temel sağlık taramalarını yapmayı öngören, halka sağlık eğitimi vermeyi amaçlayan bir proje. E, cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği projesi ise homofobi, transfobi, toplumsal cinsiyet algısı konularını düşünmeleri ve L G B T hakları hak konusunda bir bilinç oluşturmayı hedefleyen bir proje. Peki biz bu yıl e, proje ve girişimler takımı olarak ne yapacağız? Planladığım etkinlikleri üç ana başlık altında topladım. Bunlardan iki proje kavramı, ikincisi desteklenmiş projeleri fakültemize adapte etmek için düşündüğüm etkinlikler, üçüncüsü ise diğer çalışma kollarıyla ortak planladığımız etkinlikler. Proje kavramı üzerine planladığım iki etkinlik var. Bunlardan iki proje yüz bir etkinliği. E, projenin derin sularına dalacağımız, proje nedir, nasıl yapılır gibi konularda konuşacağımız bir etkinlik olacak. İkinci etkinlik role play etkinliği. Role play etkinliğinde katılımcılara çeşitli senaryolar vereceğiz. Bu senaryolarda e, çözüm bulmaları gereken çözüm yolu olarak bir proje yapmalarını isteyeceğiz. Yani kısaca bir sürü senaryomuz, bir sürü projemiz olacak ve onlardan e, pardon, e, onlardan proje yapmalarını isteyeceğiz. Desteklenmiş projeleri fakültemize adapte etmek için planladığım etkinlikleri ise Sağlığa Adım At projesiyle ilgili iki etkinlik planladım. Bunlardan ilki beden farkındalığı amaçlayan Yoga Class etkinliği, ikincisi ise öz saygı ve öz sevgi konuları hakkında önemini vurgulayan, konuşacağımız ve farkındalık oluşturmaya amaçlayan bir webinar. Ayrıca sana çocuk ihmali ve istismar projesiyle ilgili iki etkinlik düşünüyorum ve planlıyorum. Bunlardan ilki tıp öğrencilerinin bilgilendirilmesi. Çünkü biz ileride hekim olacağız ve e, bu durum konuyla karşılaştığımızda nasıl bir yol haritası izlemeliyiz? Bu konuyla karşılaştığımızda nasıl anlayabiliriz? Anladığımızda neler yapmalıyız gibi konuları tartışacağımız bir etkinlik. İkinci etkinlik ise saha etkinliği. Saha etkinliği ise sahaya inip ebeveynlerle bu konunun önemini vurgulayacağımız, farkındalık yaratmaya çalışacağımız bir etkinlik olacak. Cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği projesiyle ilgili ise L G B T görünürlüğünü arttırmak için L G B T konulu müzik podcast ve film listesi oluşturmak istiyorum, planlıyorum.
Diğer çalışma kollarıyla ortak planladığımız etkinlikler ise İnsan Hakları ve Barış Çalışma Koluyla ortak planladığımız etkinlik, H I V pozitif olmak ve bunun toplumsal bakış açısıyla ilgili makale okuma ve tartışma etkinliği, Dünya Engelliler Günü'nde sivil toplum kuruluşlarıyla röportaj. Hak Sağlığı Çalışma Koluyla ortak planladığımız etkinlik ise organ bağışı farkındalığı etkinliği, Tıp Eğitim Çalışma Koluyla ortak planladığımız etkinlikler ise ilki tıp öğrencilerin psikoloji sağlığı ve stres haklı webinar. Bu webinarda tıp öğrencilerin psikolojik sağlığını nasıl koruyabiliriz gibi konuları tartışacağımız ve e, tıp eğitiminde hangi faktörü azaltıp da tıp öğrencilerin psikolojik sağlığına olan olumsuz etkisini azaltabiliriz gibi konuları tartışacağımız bir etkinlik olacak. İdil'in sunumuna daha ayrıntılı olarak bahsettiği sosyal sorumluluk projesini ise birlikte yürüteceğiz. Araştırma Değişim Çalışma Kolu ile ilgili beraber yapacağımız etkinlik ise Geleceğin Araştırmacıları etkinliği. Ee, sizi de aramızda görmek isterim çünkü yaratıcı olmanın, e, üretken olmanın, beraber çalışıp ortaya bir etkinlik koymanın ve bir tıp öğrencisinden fazlası olmanın keyfi çok başka. Umarım bunu tadabilirsiniz. Aynı şekilde fakültedeki çoğu arkadaşımla MİSK içinde tanıştım ve bu sosyal ortamı tatmanızı isterim, deneyimlemenizi isterim. Sunumum burada bitiyor. Ee, yeni proje ve girişimler takımı için oldukça heyecanlıyım. Size beraber etkinlik yapmak için proje ve girişimlere bekliyorum.